Bir zamanlar veri rüzgarlarının yumuşak ışıklarla estiği çok uzak bir dijital diyarda kodla örülü bir orman vardı. Bu ormanın adı Glitch Ormanı'ydı. Ağaçların yaprakları pikseller halinde parlıyor, dallarından minicik ışık parçacıkları dökülüyordu. Burası hem büyülü hem de biraz ilginçti. Çünkü ormanda zaman zaman çıt diye bir ses duyulur, bir ağacın rengi bir anda değişir ya da bir yaprak havada iki kez yerine bir kez dönerek düşerdi. Bu Glitch ormanının meşhur hatalarıydı. Onlar olmadan orman, orman olmazdı. Bir sabah ormanın dev dijital kapıları bir vız sesiyle açıldı. İçeriye turuncu kapüşonlu küçük bir çocuk adım attı. Tuna. Tuna meraklıydı, biraz da sabırsız. Odasındaki eskimiş tabletinde bir uygulama açmaya çalışmış, Glitch ormanı güncellemesi yükleniyor yazısını görünce yanlışlıkla ormanın içine ışınlanıvermişti. Etrafa "Burada kimse yok mu?" diye seslendi Tuna. Sesi piksel piksel çoğaldı, çoğaldı, çoğaldı. Sonra pıt diye yeniden küçülüp kayboldu. Ama ormanda biri vardı. Bir ağacın kovuğundan yuvarlak gözlü, metalik mor renkli minik bir robot kafasını çıkardı. Bu robotun adı Mimo'ydu. Mimo'nun yüzünde her duygu bir ışıkla beliriyordu. Tuna'yı görünce ışıkları sarıya döndü. Demek ki meraklanmıştı. "Selam insan çocuk," dedi sıcacık bir sesle. "Glitch ormanına hoş geldin. Buraya nasıl kodlandın?" Tuna omuz silkti. "Bilmiyorum. Sadece tabletimde bir şeye dokundum. Sanırım kayboldum." Mimo'nun rengi şimdi hafifçe mavi yanıyordu. "Kaybolmak sorun değil. Burada kaybolan çok olur. Önemli olan geri dönüş yolunu bulmak. Gel, seni ormanın kalbine götüreyim. Orada her sorunun cevabı saklıdır." Tuna ve Mimo ormanda yürümeye başladı. Ancak Tuna'nın bilmediği bir şey vardı. Glitch ormanı birine ihtiyaç duyduğunda onu kendi seçerdi. Ve bugün seçtiği kişi Tuna'ydı. İkili yürürken onların etrafında neon renkte çiçekler açmaya başladı. Yaprakları bip bip diye hafif bir tını çıkarıyordu. Mimo, "Bunlar piksel çiçekleridir. Her biri bir veri ipucu saklar," dedi sakin bir sesle.
Tuna eğildi, bir çiçeğe dokundu. Çiçek bir anda ışık saçıp bir hologram açtı. Aradığın şey kırık değil, sadece eksik. Bu ne demek diye sordu Tuna. Mimo ciddileşti. Glitch ormanı son günlerde tuhaf davranıyor. Sanki bir parçası kaybolmuş gibi. Belki de o eksik parça sensindir. Bir süre sonra önlerinde ışıklı bir nehir belirdi. Su değil, sanki elektrik akıyormuş gibiydi. Nehri geçmek için üzerinde yüzen altıgen taşlara basmaları gerekiyordu. Her taş farklı bir renkte parlıyordu. Mimo durdu. Dikkatli ol Tuna. Bir taşın rengi iki kere hızlı yanarsa aa, ona basma. Glitch taşları hatalıdır ve seni başka bir yere gönderir. Tuna kendinden emin adımlarla ilerledi. Fakat tam karşıya geçecekken bir taşın rengi çap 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 diye yanıp sönmeye başladı. Çok hızlı, çok düzensizdi. Basma! Diye bağırdı Mimo. Ama Tuna istemeden o taşa adım atmıştı. Bir anda etraf karardı. Sonra tekrar ışıklandı ve Tuna kendini bambaşka bir yerde buldu. Tuna'nın yanında Mimo yoktu. Sessizlik, yalnızlık ve nefesini takip eden hafif bir piksel buharı. Şimdi ne yapacağım diye mırıldandı içinden. Tam bu sırada bir taş duvarın üzerinde küçük bir çatlak hareketlendi. Çatlağın içinden çıkan ışık yanıp sönüyor, sanki Tuna'yı çağırıyordu. Yaklaştı ve çatlak konuştu. Glitch ormanı seni seçti Tuna. Çünkü korkunu düzeltebilecek olan sensin. Korku mu? Kaybolmak bir hata değildir. Ama korkarsan yolun görünmez olur. Tuna derin bir nefes aldı. Tamam, korkmayacağım ve yolumu bulacağım, dedi. Çatlak genişledi ve ışıklı bir tünel açıldı. Arkasından ormanın kalbi çıktı. Tünelde Mimo onu bekliyordu. Kayboldun sandım, dedi Mimo. Ama seni glitch taşı geri getirmiş. Demek ki orman seni test ediyor. İkili yürüdü ve sonunda dev bir kristal ağacın önüne geldiler. Bu ağaç ormanın kalbiydi. Dallarından sızan ışıklar yavaş yavaş sönüyordu. Ağaç güçsüzdü, eksikti.
Kristal ağacın gövdesi parladı. Bir hologram açıldı. Tuna'nın tabletindeki yarım kalmış bir çizimin görüntüsü. Bu çizim turuncu bir karakterdi. Linya. Bu benim karakterim. Ağaç konuştu. Eksik olan sendeki hayaldi. Bir masal kahramanı yarattın ama tamamlamadın. O yüzden buraya sızan veri bozuldu. Glitch ormanı eksik hayallerden güç alır. Şimdi Linya'yı tamamlamazsan ormanın ışıkları tamamen söner. Tuna gözlerini kapadı. Derin bir nefes aldı. Linya'yı hayal etmeye başladı. Gözleri, saçları, kıvılcımlı kanatları. Ormanın kalbi ışık saçmaya başladı. Glitch dokuları düzeldi, piksel çiçekleri yeniden açtı. Ve Tuna'nın hayali bir anda gerçeğe dönüştü. Linya ortaya çıktı. Turuncu kıvılcımlı kanatlarıyla Tuna'nın karşısındaydı. Gerçek oldu, dedi Tuna. Mimo'nun ledleri gökkuşağı gibi yanıyordu. Tuna, sen harika bir hayalcisin. Ormanın ışıkları düzelince büyük dijital kapılar yeniden açıldı. Linya Tuna'nın elini tuttu. Eksik olduğunu düşündüğün şey sadece tamamlanmamış bir fikrindir. Ve unutma, Glitch ormanı her zaman seni izler. Bir hayalin yarım kaldığında yine çağırabilir. Tekrar geri gelebilir miyim? Dedi Tuna. Hayalin bittiği yerde değil, dedi Linya. Başladığı her yerde gelebilirsin. Bir ışık hüzmesi Tuna'yı sardı. Gözlerini açtığında yine tabletinin başındaydı. Bu kez Linya'nın çizimi tamamlanmıştı. Ekranın köşesinde küçük bir yazı belirdi. Glitch ormanı güncellemesi başarıyla yüklendi. Tuna gülümsedi. Bir gün yine görüşürüz, dedi içinden. Ve ekran hafifçe parladı. Sanki orman ona göz kırpmıştı. Evet çocuklar, bir masalın daha sonuna geldik. Kanalımızdaki diğer masalları izlemeyi unutmayın. Yeni maceralarda görüşürüz. Hoşça kalın, mutlu kalın.